Evet sevgili dostlarım, ev İnegöl AVM'nin yine içerisinde çok güzel bir mağazayı sizlere tanıtacağız. Ekin Mobilya'yı sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. Ramazan Ekin ve de Sinan Ekin'in mağazalarını sizlere tanıtacağız sevgili dostlar. Gerçekten fuara çok güzel bir şekilde hazırlanmış olan bu güzel mağazayı sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlar, ben televizyon programcısı ve de sunucusu Ercan GÖNÜLTAŞ. Ev İnegöl AVM'nin çok güzel mağazası Ekin Mobilya'yı sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız ve de çok güzel ürünlerini sizlere tanıtacağız. Ramazan Ekin ve de Sinan Ekin'i sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. Çok güzel ürünleri var. Bu ürünleri şimdi sizlere tanıtmanın şu an mutluluğunun keyfini, hazzını yaşıyoruz. Hep beraber tanıtalım inşallah. Evet, Ekin Mobilya'yı ve de bu çocuk ürünlerini sizlere tanıtıyoruz. Hakikaten şahane güzel bir, aynı zamanda böyle genç odalarını sizlere tanıtıyoruz. Okula gidenler olsun, yine yurtlarda kalanlar ve de evlerinde çocukları olan böyle gençlerimize çok güzel, inanılmaz bir şekilde dizayn edilmiş bu güzel mobilyaları sizlere takdim ediyoruz. Şu anda şifonyeri görüyorsunuz. Bunlar genç odası, komodinler, başlığıyla beraber gayet böyle güzel, şık ve de şifonyeri, böyle kitaplığı görüyorsunuz ve de komodin. Evet sevgili dostlar, yine beşiklerimiz var aynı zamanda. Ekin Mobilya'nın beşikleri gerçekten gayet güzel görüyorsunuz. Evet, yine beşiklerimiz gayet böyle güzel. Genç odası burası. Böyle çocuk beşiklerimiz aynı zamanda ve de gördüğünüz gibi böylesine güzel berjerlerimiz, koltuk takımlarımız ve çay setimizi görüyorsunuz. Çok güzel, mükemmel bir aynı zamanda yine çocuk tasarımı ve kardolabı görüyorsunuz. Gayet güzel sevgili dostlar. Yine genç odası pembe olduğu için tabii ki kızlara, genç kızlarımıza gayet böyle güzel, nezih, güzel bir oturma grubu aynı zamanda hakikaten alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet. Yine bir takım genç odası yine burada var. EKİN Mobilya gerçekten gençlerimizi çok güzel düşünmüş ve de bu güzel ürünlerimizi sizlere en güzel bir şekilde sunuyorlar gerçekten. Tebrik ediyoruz. Evet. Yine burada ranza, çift kişilik ranzamız var. Görüyorsunuz. Bu da gayet böyle güzel, şık. Yine bir beşiğimiz var burada sevgili dostlar. Evet. Yine beşiklerimiz. Yine bir genç odamız sevgili dostlar. Hakikaten konforlu, lüksler, güzel. Böyle gençlerimizin çok rahat edebileceği inanılmaz keyifli bir yatak odası takımı diyebiliriz. Yine gençlerimizin elbiselerini koyabilecekleri çok güzel bir kardolap. Yine burada bir tane daha bir takımımız daha var. Gerçekten ledli aynı zamanda. Gayet güzel bir takım. Görüyorsunuz. Oturma grubu, masası, her şeyle gerçekten çok mükemmel. Yine beyaz, gayet güzel, gayet böyle nezih, muhteşem bir görüntü. Sevgili dostlar, yine oturma grubu, masası, çalışma masası ve de böyle kitaplığı da var. Evet. Yine sevgili dostlar, yine güzel bir takım. Gerçekten aynalı, gayet güzel. Muhteşem yani, gerçekten çok güzel kitaplık, böyle şifon yeri, komodini, gayet güzel bir takımı sizlere tanıttık. Evet, yine çok lüks gerçekten. Bu da çok gösterişli bir yatak odası gençler için. Görüyorsunuz. Yine oturma grubu ve de kitaplık, konsolu ve gayet de böyle güzel, şahane bir kardolabı. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun.
Evet sevgili dostlar, yine Natural Ranza. Bu da iki kat. Çok güzel model yapmışlar gerçekten. Hem alt katı hem de üst katını merdivenli bir şekilde böyle çıkıp orada gençlerimiz ne yapıyorlar? Uykuya dalıyorlar. Burada da yine bir gardırobumuz var. Evet sevgili dostlar, yine güzel bir genç odası. Hakikaten pembeli. Sanırım genç kızlarımıza daha çok gider diye düşünüyorum. Yine çalışma odası Rose. Gördüğünüz gibi kitaplıkları ve de böyle güzel bir şifonyeri de var aynı zamanda sevgili dostlarımız. Gayet güzel, şık tasarımıyla EKİN Mobilya her şeyi düşünmüş sevgili dostlar. Yine burada çok güzel bir kardolap ve de genç yatak odası. Yani inanılmaz modelleri ortaya koymuşlar. Yeni modeller bunlar. 2021'in modelleri gerçekten Rebap marka. Görüyorsunuz kitaplıkları da her şeyi bir gencimizin ihtiyaç duyduğu bütün ürünleri düşünmüşler. En güzelini, en şahanesini ortaya koymuşlar sevgili dostlar. Yine çok güzel beyaz bir takım. Bu da alıcısına Leon model. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun aynı zamanda. Gerçekten muhteşem bir görünümde gelin gibi bir yatak odası. Evet, yine burada çok güzel bir köşe gibi böyle hakikaten genç odası muhteşem. Tebrik ediyoruz Ekin Mobilya'yı aynı zamanda hakikaten güzel bir tasarım yapmışlar ve de gayet böyle güzel lüks görünümünde şahane bir genç odası. Evet sevgili dostlar, rengimiz pembe, gönlümüz sizde diyoruz ve de çekimlerimize yine EKİN Mobilya olarak devam ediyoruz. EKİN Mobilya gerçekten en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde ortaya koymuşlar. Gerçekten Sinan Bey ve de Ramazan Bey'i kutlamamak elde değil. Gerçekten kutluyorum. Gurur verici bu güzel ürünleri ortaya çıkarabilmişler. Tebrik ediyorum. Tek kelimeyle tebrik ediyorum. Evet, Ekin Mobilya'nın yine muhteşem bir ürünü. Gerçekten dillere destan diyebilirim yani. Bu da böyle gençlerimize çok güzel, muhteşem bir ürün. Hakikaten.
Tebrik ediyorum ya. Gerçekten tebrik ediyorum. Muhteşem bir ürün. Hakikaten. Evet, şifonyeri de çok güzel. Helal olsun. Evet, yine yeni bir ürün, yeni bir tasarım, yeni bir güzellik. Genç odası. Hakikaten genç odası yani. Görüyorsunuz. Çalışma masası, şifonyeri ve de çok güzel bir kardolap. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet sevgili dostlarımız, yine Ekin Mobilya'nın üretmiş olduğu Montessori modelli güzel bir ürünü sizlere tanıtıyoruz. Gerçekten muhteşem görünümünde bu güzel Montessori ürünler. Bu aynı zamanda ranzalı, çift ranzalı. Gördüğünüz gibi gayet böyle şık, güzel bir ürün. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet sevgili dostlarımız, yine çekimlerimiz devam ediyor. Zümra Genç Odası gerçekten çok güzel, muhteşem, zarif, gösterişli, zengin, gençlerimize yakışır. Şifonyer de gerçekten çok güzel ve de beyaz böyle bir kardolapta mükemmel. Alıcısına, sahibine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Rio takım da gerçekten çok güzel. Bu takım da yine Ekin Mobilya'nın en güzel takımlarından bir tanesi diyebiliriz. Hakikaten Rio takım çok güzel. Yani çok güzel Ar-Ge çalışması yapılmış gerçekten. Bunu söylememek elde değil. Yani böylesine zengin ürünleri, modelleri ortaya koyabilmek basit bir şey değil. Uzun yıllar alıyor. Deneyim, tecrübe hepsi bir araya geldikten sonra bu güzellik en güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Ekin Mobilya'yı, Ramazan Bey'i ve de Sinan Bey'i kutluyorum. Ticari hayatında başarılar diliyorum. Rabbim onlara en güzel müşterilerini nasip etsin. Ekin Mobilya'yı sizleri bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın inşallah. Güzel dostlar.